Hepinize merhaba. Bu, bugünkü videomuzda Bandicam'da ekran biri sabitlemeyi göstereceğim. Şimdi buraya tam ekran yerine tıklıyoruz. Ondan sonra burada bir yer geliyor zaten önceki videoda. Arkadaşlar bunu bilen çoğu kişi vardır. Ben bunu bilmeyenler için gösteriyorum. Bilip de yoruma ben biliyorum falan yazmanıza gerek yok. Neyse arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra zaten ben bunları göstermiştim. Yani çok kolay ve kısa video olacak. Şu. Bak, bunu açtığınızda burası böyle sabit oluyor. Bak, istediğim kadar tıklıyorum, gitmiyor. Kapattım. Direkt gitti. Açtım böyle. Kapattım böyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bakın böyle sabitledim O B S gibi. Bunlar böyle. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Seviyorum. Bye bye.